Merhabalar arkadaşlar, ben Kudret. Bugün sizlerle Modern Combat 5'e başlıyoruz. Oyunu hiç oynamadım. Şimdi başlıyoruz.
Is here for the emergency summit on cybersecurity. But what does this have to do with the terrorist attack on
Beyaz noktayı İnternetimiz var mı? Hı, tamam. Bir ay önce Dünya Kurtuluş Ordusu İtalya'nın Venedik şehrine sürpriz bir saldırı düzenledi. Eski ABD Deniz Piyadesi Caydan kuvvet birimine üyesi olarak Venedik'e gönderildi. Bekleyelim. Bilgilendirin. Ne diyorsun lan sen? O hiç görünmez olmuş sabah. Yaşamam mı gerek? Ha. Bir. Geç. Hiç uğraşamam. Aa, güzel olmuş lan. Çömelmek için dokun. Ne oldu lan? Ne ara öldüm ben ya? Anasını seyirciler. Dürbünü nasıl açıyoruz?
Target eliminated.
Tabanca kullanacağım ben. Tabanca daha iyi. Neredesin lan değişik? Sen ne dedin? Gittin ya. Ne yapacağım ben şimdi? Keşke alt yazılı. Ha, buraya geleceğim.
Hold up. Come on.
Come on.
Let's go. Thanks.
Adam boğa diye ismim olur lan. Oğlum çok çok iyi lan. Oh shit. Öl lan.
Take it clear!
Gaz var pazık mı? Ha.
Strike 2, this is Monarch. Advance to extraction point B. Over. You heard him. Come on.
Oğlum var ya çok sağlam bir oyun olmuş var ya. Lan. Yürü git. O HS aldım ben. Nasıl hep tabanca öyle oynayacağım. Hep değil de tabanca öyle oynayacağım. Çünkü sevdim ya. Ne kadar el bombası atmak için. Atıyorum lan. Daha lan lan. Canımız nereden gözüküyor? Lan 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 gidin lan buradan. Terk et lan burayı. Sen kimi tarıyorsun lan? Hemen öyle çıkmasak mıydık? Oo. Oo bayağı iyiymiş bu oyun ya.
Let's get out of here.
Oş.
We've got company. Keep on firing.
Hoş geldiniz.
Shit! Chopper!
Ne oldu lan? Oyun lag oldu.
More incoming! Keep them off us!
Tam kardeşim silkeliyoruz. Gidin lan peşimizden.
Keep on firing, goddammit!
Oğlum düzgün gelsenize adam gibi. Venedik mi lan burası?
I think we're in the clear. Oh shit! Hit it!
Aha. Ya niye bize bir şey olmadı?
Strike 2, backup is on the way. Hold tight. Over.
Lan lan. Lan lan lan.
Helikopter ölmeyi unuttum.
Right duty, Monarch! We need backup now!
Oğlum patlasana. Hı, sonunda ya.
They're falling back! We're in the clear!
Uzayın. Oo, çok keyifli bir oyun ya. İnşallah enerjili bu ya. Neyse. Susturuculu tabancam var benim. Venedik görevini ya boş ver. Yer değiştirmek için ileri. Ha. Tamam. Oturum aç. Bağlandım zaten kardeşim. Face'ten de bağlanırım. Güven alırım da. Şimdi Face'ten de bağlanan. Bağlansın. İyi de oldu. Çok da güzel de oldu. Öyle oynuyorum. Kesip kesip koyuyorum videoları. Çünkü ben de mobilde çok uzun almıyor ama gene bugün bir deneyim ben. Yani bunu bir diye böyle koymaya çalıştım çünkü bir güncel geldi galiba.
Listen to me, Rue. Venice did not go down like that. Gilman is...
Olmadan gülme.
They're trying to erase their involvement.
What involvement? What are you talking about?
Kapı açın. Şu beyaz şeyi de kapatacağım. Hiç güzel durmuyor. Önceden daha iyiydi. Niye ekran siyah? Lan.
Can now access multiple conflict areas. Solo and squad events are now available. You'll be able to engage, but for now, Initializing area overview. Video feed is coming online now. Select the mission room to expand it. Let's initiate the first mission now.
Tamam anladık da ne gösteriyorsun? O zaman kaydediyor değil mi bu? İyi. Uluslararası Siber Güvenlik Zirvesi'nin ilk gününde Tokyo'da düzenlenen bir dizi yoğun saldırı şehri kaos ortamı haline getirdi. Tahmini ölü sayısı hala bilinmiyor ama ilk raporlar büyük bir çapta yıkıma işaret ediyor. Ne nefes aldım da. Benim bu mikrofon bu kadar hassas olmasa çok iyi de olacaktı. Çok hassas be. Yapacağım bir şeyler. Daha yok lan o. Saldıranları püskürtelim. Neler oluyor lan? What the dedi. Sonra bizim kanalın şeysini söylemedi. Şeysi. What the fuck?
Right now, we need to get out of here.
Silah yok mu silah? Lan. Şerefsiz. Yırmık mı atacaksın? Ana bizi vurdu. Şerefsiz. E biz öldük. Ölmedik. Ha. Oğlum bu bizi hep vuruyor lan. Allah Allah. Oğlum sen kavat mısın? Tövbe tövbe. Ne vurup duruyorsun lan? Benim de canım sıkıldı. Ay oğlum burada değil. Sadece burada böyle yap diyor. Yapıyoruz yapıyoruz yap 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 yap. Aha. Ya anın. Oğlum bu ne oldu? Bu ya bu ya. Gerizekalı gitme lan. Gitme lan gitme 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 gitme. Ha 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 ha. Ah şerefsiz. Aha. Benim en sevdiğim. İyi can. HS. Tabancam nerede benim ya? Tabancamı istiyorum. Nasıl değiştiriyor? Bu ne biçim silah? Nereden kız? Oğlum çok canavar ya. Oğlum bu tabanca susturucusunu nasıl takıyor? Oğlum neyse boşver.
Çekil lan oğlum, hemen önden gitme ya. Headshot, headshot. Bak bak, HS alacağım. HS HS HS. Ha, HS aldım lan, HS alamadım sandım. Kurban nedir lo? Sen bizden misin? Dur. Ha, bizdenmiş ama ha tamam. Delemiyorum ki.